Çok tatlı hanımefendi değil mi?
Çok.
Ne güzel enerjisi.
Heyecanlı.
Çok.
Ya kim der ya elli dokuz yaşında diye.
Artık yaş kavramı da kalmadı
Yani yok
Kalmadı.
yani.
aynen. Mesela ben küçükken kırk yaşında birini gördüğüm zaman ay ne
Kocamandı.
Kocaman
kadar büyük derdim.
Tabii canım.
teyze meyze diyordu değil mi?
Ya çünkü ben şu anda kırk yaşındayım ya ben şu an kırk yaşındayım ve inanamıyorum yani.
Tabii. Tabii.
Ben çocukken böyle bir şey görsem oyuncak bebek zannederdim gerçekten. Ciddi söylüyorum.
Doğru.
Belki hani moda, o zamanki saç, kılık, kıyafet, makyaj.
Evet. Yaşam biçimi. Yaşam biçimi.
Aynen belki de onun için bize böyle geliyordu. Bilmiyorum. Bir enteresan öyle değil mi abi?
Ben altmış yaşına gelince tabii ki derdim ki ah yazık ya çok yaşlanmış diye. Ben altmışı geçtim.
Ya seni ben yerim ben aşkım
Ya.
Vallahi hiç artık kalmadı.
benim ya.
Yani.
Evet. Emel'cim seni böyle alıyoruz. Rabia senin yerine alıyoruz.
Merhaba.
Merhaba. Nereden katılıyorsunuz yarışmaya?
İstanbul'dan.
<laughs> Sen niye öyle ilk gün gelmiş heyecanıyla geldin?
İstanbul'dan. Ama çünkü o ilk gün gelmiş gibi gelmiş şu anda.
Ama ben her zaman merhaba diyorum.
Ee, efendim önce Emel'in bir alışverişini izleyelim. Sonra buradayız.
Gidelim ne alışveriş. Günaydın dış ses. Bugün Antalya'dayım. Konyaaltı'nda büyük bir yer var. Orada genelde zaten beach partilerde olur. İçinde kafelerin, restoranların bulunduğu büyük bir mekan.
Alışverişimize başlayalım o halde.
Şu anda da karşımda müthiş bir bikini ve pareo duruyor. Hemen karşıya bakar mısın? Umarım açılmıştır diyorum dış ses. Hemen üst için bu mağazaya dalmayı düşünüyorum diyorum.
Plaj şıklığındaki ilk...
Beach party için genelde mini kullanılıyor biliyorsun beachlerde. O yüzden mesela burada çok güzel bir kıyafet var. Hemen bedeni varsa rengarenk, çok da partiye uygun diye düşünüyorum. Bunu bir deneyeceğim. Eğer bedenime göre şort varsa şort bakacağım. Hemen şurada rengarenk bir kombinler var. Onlara bakacağım. E tabii param çok az. altı yüz kombin yapabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Hatta bu bedenden içine girebilecek miyim? Onun için de bir fikrim yok. Sen bu güzel kıyafetleri çekerken ben hemen bir kabine gidiyorum. Üzerimde harika bir beach party şıklığı var. İstersen bununla ateş bile yakabilirsin. Ateş dansı bile yapabilirsin. İlla yani şort arayacağım diye uğraşmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü şortların bedenleri çok küçük şu an baktım.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış Emel?
Fiyatı totalde iki yüz doksan liraymış ayrı ayrı ama iki yüz alt, üstü, üstü de doksan T L'ymiş.
Başka bir kombinin var mı?
Var var, hemen denemeye gidiyorum. Huhu! Üzerimde yine böyle tam yaz renkleri, bebek mavisi, limon sarısı, rengarenk bir elbisem var ama tabii ki bana iki beden küçük, bir beden bile değil. Çünkü ben bu proporsiyonla asla podyuma çıkamam.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatımız çok uygunmuş. Sadece doksan lira ama proporsiyon olarak uygun olmadıktan sonra doksan lirayla çıkamam bu şekilde. Dış ses.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Hasır bir sandalet, topuklu isterim yani bunun altına. Hasır bir çanta. Hatta bütçe ise şapka, gözlük falan ama bugün bunlar benim için hayal. O yüzden en iyi kombin Seçip çıkmam gerekiyordu siz.
Bu arada Özde senin bütçenden ve zamanında kısıtlanılmasını hak ettiğini düşünüyormuş.
Emel'in süresinden kesildi, bütçesinden kesildi. Sonuç itibariyle bu şeyi hak etti.
Ben hiçbir şey hak etmedim çünkü yapmadım böyle bir şey. Sadece büyük beden var mı diye sordum. Bunu da hala sonuna kadar savunuyorum. Dolayısıyla dört yüz T L'ye de alışveriş yaparım. Her türlü de oraya çıkarım. Benim alnım ak arkadaşlar.
Emel yapmaması gereken bir şeyi yaparak burada bir ceza aldı ve bunu hala kabul etmiyor. Ki verilen ceza bence yaptığı şeye göre son derece hafifti. Kesinlikle diskalifiye olması gerekiyordu.
O yüzden hiç bana boşuna yürümeyin.
Başka bir kombinin var mı peki?
E, ve üçüncü kıyafetime doğru koşuyorum. Üzerimde yine limon sarısı harika bir e, elbise var dış ses. Fiyatımız yüz seksen T L. Yani evet güzel ama şu göğüs bölgesinde sanki daha bir potluklar var gibi oldu. Risk almak istemiyorum. Bugün tam puan almak istiyorum bu kadar az süre içerisinde. Alışverişimi bitirip güzel çıkmak istiyorum podyuma.
Bu arada Doya Doya Moda evinde en farklı kombinleri sence kim yapıyor?
Doya Doya Moda evinde değişik kombinleri, hiç denenmemiş kombinleri tabii ki ben yapıyorum. Hemen sosyal medyama girip bakabilirsiniz. Her güne başka bir kombin, her konsepte farklı bir tarz giyinen tek kadın benim.
Farklı bir kombinin var mı peki?
Var, hemen koşuyorum.
Hoş geldin Emel.
Hoş buldum. Üzerimde pembe, çok şık bir elbise var katlı. Gayet de güzel. Yine altına topuklu sandalet, terlik ve böyle kocaman çantalarla saçlarımız da denizden çıkmış gibi doğal bir fönle olabilir.
Fiyatı ne kadarmış?
Fiyatımız iki yüz T L.
Kararını verdiysen seni kasada bekliyoruz Emel.
Hadi artık gidelim kasaya.
Zamanın azalıyor bu arada.
Biraz çabuk olabilir misiniz rica etsem? Burada sandalet gibi bir şey var mı? dört yüz beş lira mı yapıyor? Tamam, kaç? Tam çanta geri, geri kalsın ya. Gerçekten çok sinirleniyorum şu an. Gerçekten çok sinirleniyorum.
Neden Emel?
Tamam lütfen dış ses, şu an konuşmak istemiyorum.
Neden konuşmak istemiyorsun?
Çünkü çok gerginim.
Bizim yaptığımız bir şey yok biliyorsun değil mi?
Kendimin yapmadığı bir şey yüzünden şu an bu durumdayım. Farkında mısın acaba?
Jürinin ortak kararına saygı duyman gerekiyor Emel.
Şu an bana saygı duymadığını düşünüyorum. Fişini alabilir miyim? Tamam mıyız? Alayım ben hemen. Hadi dış ses koşalım. Anlatacağım sana kim tarafından olduğunu.
Neler anlatacağını merak ettim doğrusu. Ama önce ayakkabını ve çantanı tamamlayalım.
Nazif Bey! Son beş dakikam şuna uygun bir çanta almam ayakkabı. Ve çok az bütçem kaldı hadi.
Ne kadar paran kaldı Emel?
Şu an seksen lira bütçem var sadece ayakkabı çanta için. Tamam bir böyle işte krem. Krem bir çanta, krem bir ayakkabı. Ama elbisem çok spor.
Seçtiğin ayakkabı ve çantanın fiyatı ne kadarmış?
Nazif abi benim sadece seksen beş liram kaldı, şey yetmiş beş liram kaldı. Ne yaparsın bana? Ya bunu istiyorum işte, bununla bunu. Tamam hemen büyüğünü alıyorum. Tamam başka bir tarif olsun abi. Abi verecek misin bana ayakkabı çantayı? İyi bu. Verecek misin seksen, seksen beş lira? Tamam.
Cezalı olduğun için kural gereği yüzde elli indirimden fazlasını alamıyorsun maalesef. O yüzden çantanı değiştirmen gerekiyor.
Tamam şunu alacağım ben.
Kasada bekliyoruz o halde seni.
Kasada görüşelim. Nazif Bey çok teşekkür ediyorum. Yardımcı olduğunuz için.
Alışverişin bitti mi Emel?
Her şeyi yetiştirdik. E, en azından terliksiz, ayakkabısız çıkmak gibi bir şey olmadı. Emel Başkan bugünü de kurtardı. Alnının akıyla bak teri görüyor musun? Buna ter derlerdi ses.
Emel'cim eksik bütçe ve eksik vaktine rağmen tamamlamış olmana hiç şaşırmadım. Kesin sen daha önceden mağazaları ayarlayıp zaten indirim yaptırmışsındır. Asla masum olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi nereye peki?
Koşarak toplanma yerine doğru gidiyorum. Haydi.
Antalya'dasın ve bir e, ve evet Konyaaltı'nda Antalya'ya selam.
Konya altında. Çok özledim.
E, ve de Konyaaltı'nda bir beach partidesin.
Antalya.
Evet.
Anladım. Fiyatlar.
Evet, fiyatlar bugün çok hararetliydi fiyatlar konusunda da. Bu mükemmel terliklerim benim gibi söyleyemiyorlar ve çantam normalde yüz seksen T L'ydi. seksen beş T L'ye aldım çünkü son param kalmıştı seksen beş T L. Sağ olsun yardımcı oldu beyefendi. Üzerimdeki eteğim, şahane eteğim. Şöyle döneyim de. iki yüz, iki yüz
Etek.
Etek diyorsun.
etek.
Elbise değil mi o?
Yok, elbise değil.
Ha.
Eteğim iki yüz T L.
Etek bluz.
Büstiyerim doksan T L. Takılarım yirmi beş T L.
Sen bugün bir de düşük şeyle bütçeyle alışveriş yaptın.
Şu. Evet, dört yüz T L.
Evet, çünkü e, bir
Cezası vardı ya.
Saat.
yaptırım
Değil mi?
Evet.
uyguladığımız için yüz lira eksik bütçeyle,
Bir de yarım saati
Bir de yarım saat.
evet yüz lira
kesildi.
Çok zordu.
eksik bütçeyle ve yarım saat eksik olarak e, gördüğünüz ve izlediğiniz üzere Emel öyle devam etti alışverişine.
Son sekiz dakikada, son sekiz dakikada, son sekiz dakikada koştum.
Bir daha demek ister misin son sekiz dakikada
Ayakkabıcıya gittim.
Anlamamıştık.
diye?
Nasıl?
Bir daha son sekiz dakikada demek ister misin?
Son sekiz dakikada nasıl koştum, nasıl ayakkabıcıya uçtum.
Duymayanlar olur diye.
Hangi dakika, kaç dakikada?
Sekiz.
Son sekiz.
Anladım, son sekiz.
Ayakkabıcıya uçtum.
Anlayamadım, kaç dakika?
Son sekiz.
Anladım.
Emel'cim ya.
Peki, şimdi e, eksik bütçen ve eksik zamanın olmasını böyle bir kombinde ben kabul edemiyorum. Çünkü buraya hiç hediye almadan beş yüz lira bütçeyle Özde iki tane şahane kombin yapmıştı. Senin bu halin nedir?